Karetta karettalar benim denizde yaşayan akrabalarım. Karetta karettalar sırt tarafı kahverengi veya kırmızımsı, alt tarafı ise beyazımsı, açık sarı renkte olan deniz kaplumbağalarıdır. Yaşam döngülerinin neredeyse tamamını denizlerde geçiren bu hayvanlar sadece yumurtlamak için karaya çıkarlar. Ortalama 100-120 yıl yaşayan karetta karettaların bacakları yüzme görevini görecek şekilde kürek biçimini almıştır. Karetta karettaların boyları 115 ile 150 santim, ağırlıkları ise 70 ile 90 kilogram arasında değişiyor. 20-30 yıl arasında ergenleşen dişiler yumurtadan çıktıkları kumsaldan başka yere yumurta bırakmıyorlar. Dünyada soyu tükenmekte olan canlılar listesinde yer alan bu sevimli deniz kaplumbağaları yumurtalarını bırakmak için Dalyan'daki İztuzu plajına geliyorlar. Nisan ayında Dalyan'a İztuzu plajına gelmeye başlayan karetta karettaların buradaki en önemli besin kaynağı mavi yengeçlerdir. Çiftleşen dişiler Mayıs ayından itibaren yumurtlamaya başlıyorlar. Bu süreç Temmuz ayının sonuna kadar sürüyor. Normalde 2-3 yılda bir yumurta yapan karetta karettalar tenis topu büyüklüğündeki yumurtalarını arka ayaklarını kullanarak açtığı çukurların içine gömüyor. Karetta karettaların kuluçka süresi yaklaşık 60 gündür. Kuluçka döneminin sonunda yumurtalarını kıran yavrular yaklaşık 26 saat kumun içerisinde hareketsiz kalıyorlar. Daha sonra ise birbirlerine yardım ederek yüzeye doğru tırmanmaya başlıyorlar. Yüzeye ulaşan yavrular gece dolunayda ufuk aydınlığını takip ederek denize ulaşıyorlar. Eğer civarda başka bir ışık kaynağı varsa yavrular bu ışığı ufuk ışığı sanıyor ve yönlerini şaşırıyorlar. Bu da onların ölümlerine sebep oluyor. İztuzu kumsalının karayolu ile giden tarafındaki İztuzu plajında Türkiye'nin ilk ve tek deniz kaplumbağaları araştırma, kurtarma, tedavi, rehabilitasyon merkezinde Dalyan'ın yerli ve yabancı tüm konuklarına deniz kaplumbağaları ile ilgili bilgi veriliyor. Film gösterileri yapılıyor. Burada bilgi alan konuklar isterlerse 50 metre ilerideki havuzlara giderek tedavi gören ya da rehabilitasyonda olan karetta karetta türü deniz kaplumbağalarını yakından izleyebiliyorlar.